Arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle Raspberry Pi Pico yani MicroPython'daki döngüleri öğreneceğiz. Şimdi öncelikle bir Thonny'mizi açalım. <clears throat> Şimdi kütüphanelerden başlayalım önce. Import bir kütüphaneyi katıyor. Ama bazen görüyoruz from mesela machine import pin gibi mesela. Burada from machine kütüphanesinden pin'i çağırdığımızı söylüyoruz burada. Yani machine bölümünden pin'i çağır diyor burada. Ön gibi yani. Sonra <clears throat> kütüphaneye eklemelerimiz <coughs> bu şekilde. Şimdi döngülere geçelim. Döngülerimiz for var mesela. For i in range mesela. İ döngüde diyor, yani döngü var diyor. Ben pek kullanmıyorum onu. Bir de çok kullandığımız while true var. Bu while döngüsü işte. Arduino'daki while void loop'la aynı iş yapıyor. Bu sonsuz kere yapıyor, yani döngü oluşturuyor. Ondan sonra ne var başka? Pass var, bazen görmüşsünüzdür belki. Atla diyor yani. Bunu geç diyor. Break gibi yani. Arduino'daki break gibi işi. Ondan sonra başka ne var? Ya bunlar geldi aklıma. Bir dakika, örnek kodlara bakayım neler varmış. Ha, input print doğru, ben onları niye anlatmadım ya. Input var mesela. Mesela input mesela input'ta bir soru soruyorsun mesela. Sonra onun bu konsolda soruyor. Sonra konsola cevabını yazmanı sağlıyor. Input A. Mesela bunu lokal Python'a alalım bir. Mesela ben onu bir örneğimde yapayım. Kendim yapmıştım bunu, çok saçma bir şeydi ama. İlk kendi proje diye. Bunu lokal Python'a bir alalım. Tamam mı? Bunu gönderiyoruz. Bakın burada input'u kaç yaşındasın demişiz. A'nın input olduğu, input'un da kaç yaşındasın olduğunu söylemişiz. Yani bunun yanına bir cevap yazabiliyoruz. Mesela burada ben şey mesela 0 yaşındayım yazıyorum. Ve yeni doğmuşsun. Yani burada yazı yazabiliyoruz yani. O input'un özelliği. Mesela bir tane daha göstereyim. 1. String'de str yazıyor ya burada, işte o da sayıyı yazılabilir hale getiriyor. Nasıl diyeyim yani. Mesela 3 yazılamaz ya normal. 3 bir sayı. Buraya yazamıyoruz normalde. Mesela ne bileyim kafama göre 3 ya yazarım da bunların yanına normalde yazamam. Bu string'e çevirip normal yani sayı gibi saklayabiliyoruz. Yani yazabiliyoruz. Öyle bir şey diyeyim. Clear.
CD Pico. Bir dakika, yok, algılamadı. Şimdi gene gönderdik kodumuzu. Yani bu işe yarıyor bunlar. Bakayım, ha, if else'leri göstereyim. Sonra if else'lerimiz var bizim. If işte if eğer demek. If else if var. Else if değil de elif burada. Else if Arduino'da, elif burada. Elif ise üstteki if'ten başka bir if. Yani nasıl diyeyim, ikinci bir if. Böyle oluyor nedense. Bir de else var. Bu yazdıklarımızdan hiçbiri olmazsa ne yapacağını yazıyoruz buraya. Mesela else nokta pass diyelim mesela, geçsin. Onun gibi. Başka nelerimiz var? Bir bakalım. Yani bu kadar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olun lütfen. Lütfen abone olun.